İnorganik maddeler. Canlıların temel bileşenlerinden bir diğer maddemiz inorganik madde olacak. Çeşitlerine baktığımız zaman su, tuz, asit, baz ve mineraller inorganik maddelerdir. Canlıyı oluşturan organik maddelerden sonra inorganik maddeler de gelecektir gençler. Özelliklerine bakalım. Yapısında karbon, hidrojen, oksijenin üçü bir arada bulunmayacak. Asla unutmamamız gereken bir örneğimiz var. H2O ile su, çünkü başında C'si yani karbonu olmadığı için inorganiktir diyoruz gençler. İnorganik maddeler küçüktür. Bu nedenle sindirilmesine gerek yoktur. Hücre zarından rahat bir şekilde geçebilirler. Ve en önemli maddemiz, bütün canlılar inorganik madde olan su, tuz, asit, baz ve minerali dışarıdan hazır olarak alır. Üretici canlılar da dahil hiçbir canlı kendisi sentezleyemez. Görevlerine gelelim. Yapıcı onarıcıdır ve en önemli maddemiz düzenleyici olması. Ne demekti bir maddenin düzenleyici olması? Enzimin ya da hormonun yapısına katılabiliyorsa biz o maddeyi düzenleyici demiş idik. Mineraller enzimin yapısına katıldığı için inorganik maddeler düzenleyici olarak kabul ediliyor ve enzimin yapısına mineraller kofaktör şeklinde katılıyor gençler. Gelelim inorganiklerin en önemli görevlerinden birisine. İnorganikler hücresel solunum ve fermantasyon ile enerji verici olarak kullanılmaz. Genellikle karbonhidrat, yağ ve protein olan organik bileşenler bizim için enerji vericidir diyoruz gençler. Ancak kemosentez tepkimesinde enerji eldesinde kullanılacaklardır. Yıldız, yıldız, yıldız.